Evet güzel insanlar, şimdi Miray Yayınları'ndan çıkarmış olduğumuz 30'lu TYT Biyoloji denememizin 14. denemesine ait soruları beraberce çözeceğiz ve eksiklerimizi kapatıp mutlu mesut yolumuza devam edeceğiz. Çünkü daha AYT var. AYT'yi ne yapacağız? Hazırlanacağız. Konuları anlatacağız değil mi? Önümüzde daha vakit var. Güzel güzel biyolojiyi halledeceğiz. Kiminle? Özer Akgümüş Biyoloji ile ve Miray kaynaklarıyla. Haydi bu denememizin ilk sorusuna bakalım. Şimdi bu soru bize ne diyor? Ökaryot hücrelerde bulunan peroksizom ve lizozom organellerine ait şekiller verilmiştir. Bir öğrenci peroksizom ve lizozom organelleri ile ilgili yaptığı araştırma sonucunda aşağıda verilenlerden hangisi bakımından bu iki organelin ortak özelliğe sahip olduğunu ileri sürer? Vay anam vay. Bakalım şimdi. Bu peroksizom, bu lizozom. Evet. Peroksizom organeli ne yapıyordu? Hemen düşünelim. Peroksizom bir kere tek zarlı bir organel. Peroksizomun içerisinde katalaz enzimi var. Ama bu enzimi kendisi üretmiyor. Katalaz enzimi ne yapıyor? H2O2'yi ne yapıyor? Parçalayıp su ve oksijen üretiyor. Ayrıca peroksizom organeli ne yapıyor? Uzun yağ asidi zincirlerini kopartıyor. Küçük parçalara ayırıyor. Küçük parçalara ayırıyor. Böylelikle mitokondri bu yağ asitlerini kullanabiliyor. Kullanabilir bir hale ne yapıyor? Geliyor. Baktığımda peroksizom hem oksijen üretebiliyor hem de kullanabiliyor. Ökaryot bir hücrede oksijeni kullanan hangi organel vardı? Mitokondri vardı. Üreten hangi organel vardı? Kloroplast vardı. Peroksizom üretip kullanabiliyor. Ayrıca H2O2 zehirli ya da zararlı olduğu için zehirli maddeleri de zehirsiz hale getirebiliyor. Lizozom ne yapıyor? Lizozom, liz parçalama demek. Lizozom parçalayıcı organel, makromolekülleri parçalar, polimerleri parçalar. Bununla birlikte hidroliz enzimleri içerir.
Ama bu enzimleri kendisi üretmez. Bakalım şimdi A. Kontrollü hücre ölümlerinden sorumludur. Bunu kim yapar? Lizozom. Bunu neyle gerçekleştirir? Otoliz. Kendi kendini parçalama. Lizozomun zarı kontrollü bir şekilde hidroliz enzimlerine geçirgen hale geldiğinde lizozomun içerisindeki enzimler hücrenin dışına çıkıp hücrenin kendi kendini parçalamasını sağlar. Sadece hayvan hücrelerinde bulunurlar. Bu lizozoma özgüdür. Lizozom sadece hayvan hücrelerinde ve bazı ilkel bitkilerde, bitki hücrelerinde bulunabilir. Ama peroksizom hayvan hücrelerinde ve bitki hücrelerinde bulunur. C. Hem oksitleyici hem de antioksidan özellikle enzimleri sentezler. Hem oksitleyici hem de antioksidan özellikle enzimleri sentezler. İkisi de enzim sentezlemez. D. Hücreye zarar verebilecek olan bazı moleküllerin yıkımını sağlama. Şimdi hücreye zarar verecek moleküllerin yıkımını peroksizom sağlıyor bir tanesini. Mesela katalaz enzimiyle H2O2'yi zararlı molekülü ortadan kaldırıyor. Ama lizozomlar bu şekilde davranmıyor. E. Yadımlama yani yıkım reaksiyonunu gerçekleştiren enzimler bulundururlar. Doğru. Katalaz enzimi bir yıkım reaksiyonu gerçekleştiren enzimdir. Zaten lizozomlarda hidroliz enzimleri içeriyordu. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı oluyor güzel insan. Hem oksitleyici hem de antioksidan özellikteki enzimleri sentezleyen peroksizomdur. Evet, hem oksijen üretiyor hem de oksijeni kullanabiliyor bu organel. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı oluyor. İkinci sorumuz. İnsanlarda kıvırcık saç düz saç genine dominant olup otozom kromozomlar üzerinde kalıtılır. Şimdi büyük A kıvırcık saç, küçük A düz saç. Ben bunu neye göre yazdım? Buraya göre yazdım. Evet, soy ağacında düz saçlı bütün bireyler içi taralı olarak verilmiş. Düz saçlı olabilmesi için bir bireyin homozigot resesif olması gerekir. O zaman bunlara homozigot resesifi yerleştiriyorum. Öyleyse diğerlerinde kıvırcık saç özelliği var. Yani büyük A var. Büyük A çizgi, büyük A çizgi, büyük A çizgi yazıyorum. Niye büyük A çizgi dedim? Toplumda kıvırcık saçlılara baktığımızda bunların büyük A büyük A homozigot kıvırcık saçlı, büyük A küçük A yani heterozigot kıvırcık saçlı olabileceğini görüyorum. O yüzden bu büyük A'nın yanına kesin bir tane büyük A hepsinde var yazıyorum. Yanındaki büyük A da olabilir, küçük A da olabilir diyorum. O yüzden çizgi koyuyorum. Şimdi bakalım. Bu küçük A'lardan biri annesinden geliyor. Diğeri babasından geliyor. Evet. Şimdi buna bakalım.
Bu küçük A yavrularına mutlaka bir tane verecek bu dişi. Evet. Buna bakıyorum. Bu da verecek. Vermiş. Peki bunda küçük A'lardan biri kimden geliyor? Babasından. Diğeri kimden geliyor? Annesinden. Bakalım birinci birey, ikinci birey. Şimdi sorumuzu yapalım. A. Bir numaralı birey düz saç genini genotipinde bulundurur. Bakalım. Evet, düz saç genini bulunduruyor. Doğru. B. Bize diyor ki hangisi doğru değildir diyor. 1 ve 2 numaralı bireylerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Birinci ifademiz doğru. B. Her iki birey de heterozigot genotiplidir. Bakalım şimdi. Heterozigot, heterozigot, büyük A küçük A doğrudur. C. 2 numaralı birey düz saç genini bulundurmaz. 2'ye bakalım. Düz saç genini niye bulundurmasın? Bulundurmuş. Bu yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. D'ye bakalım. Birinci bireyin babası bu. Homozigot kıvırcık saçlı olabilir. Olabilir. Büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A olabilir. E, 2 numaralı birey homozigot baskın genotipli olamaz. Bakalım. Evet, çünkü heterozigot baskın özellikte. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, üçüncü sorumuz. Hem ototrof hem heterotrof beslenebilme özelliğine sahip canlı gruplarından birisi böcekçil bitkilerdir. Böcekçil bitkiler ile ilgili tabloda verilenlerden ototrof ve ya heterotrof özellikleri ait olan işlevler işaretlendiğinde aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Bakalım. Fotosentez ile glikosentezi yapma ototroftur. Böceklerin proteinini hücre dışı sindirimiyle parçalama heterotrof özelliğidir. Kendilerine özgü protein sentezleme, bütün canlılar kendilerine özgü protein sentezler. Bu hem ototrof hem heterotroflarda görülen bir özelliktir. Hücrelerinde kloroplast içerme. Şimdi hücrelerinde kloroplast içerme ototrof bir özelliktir. Heterotrof bir özellik değildir. Öyleyse hangi şıkkımız var? Bakalım. B şıkkımız var. Buna uyan cevabımız bundan dolayı B şıkkı oluyor. 4. X, Y ve Z proteinlerinin amino asit dizilimi aşağıda verilmiştir. Evet, verilmiş. Buna göre X, Y ve Z proteinlerinin birbirinden farklı olmasında durumlardan hangileri etkili olmuştur? Proteinlerin farklılığının kaynakları nelerdir? Bunlar amino asit sayıları, Amino asit dizilişleri ve barındırdıkları amino asitlerin bulunma oranlarıdır. Şimdi bakalım X proteinine metionin, alanin, serin, serin, izolösin. Y proteinine bakalım. Aynı sayıda amino asit içeriyor çünkü. Metionin, serin, izolösin, lösin, sistein. Şimdi X'te iki tane serin var. Y'de bir tane serin var. Aynı amino asit sayısına sahipler. Ama amino asitlerin bulunma oranları farklı. Z proteinde amino asit sayısı az. Öyle değil mi? Şimdi bakalım. 1. Amino asit çeşitleri üçünde de aynı mı? Hayır. Farklılıklar göstermiş. Kullanılan amino asit çeşitlerinin farklı olması. Evet. 2. Kullanılan amino asit sayılarının farklı olması. Y ve Z'nin birbirinden ayrı olmasını sağlamıştır. 3. Kullanılan amino asitlerin bağlanma şekillerinin farklı olması. Bütün amino asitler birbirine peptit bağıyla bağlanır. O yüzden bu proteinlerin birbirinden farklı olmasını açıklamaz. Proteinlerin, tekrar ediyorum, birbirinden farklı olması yapılarındaki kurulan amino asitlerin bağlanmasına kurulan bağ çeşidi değildir. Siz hep bunu şaşırırsınız. Tekrar ediyorum. Proteinlerin birbirinden farklı olmasında amino asitlerin birbirine bağlanma biçimi, bağlandığı yer farklı değildir. Amino asitlerin birbirine bağlandığı yer bütün canlılarda ribozomdur. Kullanılan amino asit dizilimlerinin farklı olması. Evet. Cevabım 1, 2 ve 4 yani D şıkkı oluyor. Beşinci sorumuz kapalı tohumlu bitkilerde. Bunlar tek çenekli de olabilir. Çift çenekli de olabilir. Tohum ovaryumun içinde gelişir. Özelliklerinden hangileri gözlenebilir? Çift döllenme. Evet. Kapalı tohumlu bitkilerde tohumda bulunan, şöyle yapalım. Evet, bu bir tohum. Bu kabuk. Bu embriyo. Bunlar çenekler. Burada çift çenek var. Ve bunların çevresinde de bir besin var. Besin dokusu. Bu besin dokusunun adı endosperm. Kapalı tohumlu bitkilerde endospermin oluşumunda ve embriyonun oluşumunda ayrı ayrı döllenme olur. Dolayısıyla çift döllenme görülür. Doğru. 2. İğne yapraklı ve her zaman yeşil olma, bu açık tohumlu bitkilere özgüdür. 3. Otsu ya da odunsu olabilme, tek çenekli ise otsudur, çift çenekli ise odunludur. Ya da dediği için ama dikkat edeceğiz. 4. İletim demetleri bulundurma. Karayosunları hariç diğer bitkilerde iletim demeti karayosunların bulunduğu tohumsuz, damarsız, tohumsuz bitkiler hariç diğer bitkilerde iletim demeti bulunur. Kim bunlar? Damarlı tohumsuzlar.
Açık tohumlular, kapalı tohumlular. Bunlarda iletim demeti vardır. Ancak damarsız tohumsuzlarda iletim demeti yoktur. Damarlı tohumsuza örnek eğrelti verilebilir. Açık tohumlu örnek çamlar, sedirler, ladinler verilebilir ve kapalı tohumlar tek çenekli, çift çenekli, işte buğday, mısır tek çenekli, efendim nane, maydanoz, domates, biber nedir? Bunlar fasulye, erik ağacı, armut ağacı, bunlar çift çeneklidir. İletim demetleri bulundurabilirler. 1, 3 ve 4 cevabımız E şıkkı oluyor. Şimdi denememizin 6. ve son sorusuna geldik. İnsanda eşeyli üreme sırasında gerçekleşen olaylar numaralandırılarak verilmiştir, gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. 1 numaralı olay vücut içinde gerçekleşir. Bakalım, gametleri oluşturma, sperm ve yumurta oluşturma. Evet, vücut içinde gerçekleşir. 2. 1 ve 2 numaralı olaylar kalıtsal çeşitliliğe katkı sağlar. 1 mayozdur. Nereden anladım? 2N'den N kromozomlu hücreler oluşmuş. 2 numaralı olay 2N kromozomlu hücrenin birleşmesi, yani döllenmedir. Döllenme eşeyli üremede mayozla birlikte kalıtsal çeşitliliği sağlar. Ayrıca kromozom sayısının değişmeden aktarılmasını sağlar. 3. 3 numaralı olayda mitoz ve farklılaşma görülür. Evet, bu embriyonik gelişimdir. Embriyonik gelişim sırasında mitoz hücre sayısını artırır. Farklılaşma farklı dokuların oluşmasını sağlar. Farklılaşma kalıtsal varyasyon demek değildir. Farklılaşma kalıtsal varyasyon demek değildir. Farklılaşma hücrelerin kendinden beklenen bir görevi yapabilmek üzere farklı özellikler kazanıp o hücre tipine dönüşmesidir. Başka bir deyimle hücrelerin DNA'larında farklı genlerin aktive olmasıyla o DNA'lardaki genlerin aktifleşmesiyle farklı görevleri yerine getirebilecek farklı tipte hücrelerin oluşmasıdır. Bizim milyonlarca hücremiz var. Bu milyonlarca hücremiz bir zigottan oluşuyor. Bu zigot mitoz geçiriyor. DNA'yı değiştirmeden yavru oluşturduğu hücrelere aktarıyor. Okey, bunda sıkıntı yok. Oluşan yeni hücrelerde aynı DNA olmasına rağmen DNA'nın farklı genleri kullanıldığı için X hücresi kas hücresine dönüşüyor, Z hücresi sinir hücresine dönüşüyor. Ama hepsinde aynı DNA var, farklı genler aktive oluyor. Buna farklılaşma diyoruz. 3 numaralı olayda da bu görülür. 4, 1 ve 2 numaralı olaylar tür içi kromozom sayısının sabit kalmasında Kalmasını sağlar demiştik zaten. Cevabımız 1, 2, 3 ve 4 yani E şıkkıdır. Bu denememiz burada tamamladık.